Yıllardır biz beraberiz değil mi? Bakın arkadaki gruplar olmayacak diye siz söz verdiniz bana. Bir vekil gitti, öbürü geldi. Hepsiyle konuştum ben. Meral Hanım en son burada kendisine de anlattım. Yani ne olur şu grupları kaldırın. Eli bayraklı, filamalı, yüzü kapalı grup. Siz yürütür müsün? Polissiniz siz. Gelin yer değişelim. Siz yürütür müsünüz? Ya ben yürütemem. Ben burada devleti temsilen görev yapıyorum. Siz bana diyorsunuz ki demokratik hakkı kullanıyorsunuz. Allah aşkına yüzü kapalı, eli bayrak filamalı gruplar ne zamandan beri anayasal hak oldu? Sürece diyor, sürece benim de canım kurban. Ama böyle süreç yürütülmez ki. Rica ediyorum. Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam.
Yani bize gel değil. Benim çocuğu zedesem olur mu?
Ya yürütüyorum. Basın açıklamasını yapıyorum.
Her tarafı açık bana gösterme ya.
Tamam, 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 tamam. Sorun yok.
Sen de nasıl insansın, ben de öyle insanım.
Sorun yok. Otobüsü ayırıyorum. Sen sakin ol.
Bu mübarek gecesi, bu mübarek gecesi.
Sakin ol. Ne olur.
Bak Allah var, peygamber var.
Sakin ol. Hareketli grup olabilir. Siz otobüsü gönderin. Yani bakın karşı karşıya gelmeyelim. Benim tek ricam sizden bu. Ne olur bugün el ele verelim, bu işi halledelim.